Sayıklamalarda kalem ile kağıt sohbetleri. Şöyle bir baktım yazındığım kağıda. Diyecekti, demez oldu bir anda. Sordum, neden? Saklama da de bana. Dedi, zihnin yarım, duyguların bin parça. Dedim kağıt, zihnim duygu doludur. Yazmıyorsa senin kalem suçludur. O esnada kalem girdi araya. Gurbettendir. Sahip dalgın bu ara. Kağıt coştu. Toplan babam, topla kendin. Hayrola? Durmak için çıkmak var mı hiç yola? Bunaltmayın, buruşurum kızdımsa. Kalem kim ki, sathım senin be usta. Kalem durur mu? Kağıdam, ben masumum, o suçlu. Yaz dedikçe durur sahip, doğru mu? Bunca yıldır kim misafir ovana? Ben yetmesem kim koşuyor imdada? O an tırstım. Konuşuyor bunlar ya. Dedim, sizler durgunsunuz bakınca. Oysa neler, neler diyorsunuz sorunca. Gayrı susun, ziyan değer aklıma. İşin aslı, aklım durdu o anda. Sarmaş dolaş oldu kalem kağıtla. Demek onlar ezel, ebed, hep kanka. Bize düşen gayrı gitmek, affola.